Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. sekizinci gün hadislerimiz, yetmiş birinci hadisimiz Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kuvvetli mümin Allah nazarında zayıf müminden daha sevgili ve daha hayırlıdır. Aslında her ikisinde de bir hayır vardır. Sana faydalı olan şeye karşı Allah'tan yardım dile, aciz izhar etme. Bir musibet başına gelirse eğer şöyle yapsaydım bu başıma gelmezdi deme. Allah takdirdir, onun dilediği olur de. Zira eğer kelimesi şeytan işine kapı açar buyurmuştur. yetmiş ikinci hadisimizde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah katında dünyanın yok olması mümin bir kimsenin öldürülmesinden daha iyidir buyurmuştur. yetmiş üçüncü hadisimiz Ebu Said radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin olsun ki yırtıcı hayvanlar insanlara konuşma, insanlarla konuşmadıkça kamçısının bir tarafı kabzası ve herhangi bir tarafı kişiye konuşmadıkça, ayakkabısının bağı kişiye konuşmadıkça ve kişinin kendisinden sonra ailesinin ne yaptığını baldırı yani dizi kişiye haber vermedikçe kıyamet kopmayacaktır buyurmuştur. yetmiş dördüncü hadisimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kıyamet Allah Allah diyen bir kimsenin üzerine kopmayacaktır. yetmiş beşinci hadisimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İki sur arasında kırk vardır buyurmuştur. Bunun üzerine ey Ebu Hureyre oldu diye bir şey cevap dediler. Bir diyemem dedi. kırk yıl mı dediler. O yine bir şey diyemem cevabını verdi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisine devam etti. Sonra Allah semadan su indirecek ve insanlar yerden sebze biter gibi bitecekler. İnsanda, insan da bir kemik hariç hepsi çürür. Bu çürümeyen acı bu zeneb denen kuyruk sokumu kemiğidir. Kıyamet günü yeniden yaratılış bundan terkip ede, edilecektir.
yetmiş altıncı hadisimiz Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Yaktığınız ateş var ya, bu cehennem ateşinin yetmiş cüzünden bir cüzdür buyurmuştur. Yanındakiler zaten bu ateş vallahi asileri cezalandırmaya ahirette yeterliydi dediler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gene şöyle cevap verdi. Cehennem ateşi öbürüne altmış dokuz kat üstün kılındı. Her bir katın harareti bunun mislindedir buyurmuştur. yetmiş yedinci hadisimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki cehennem Rabbine şikayet ederek ey Rabbim bir, bir parçam diğer bir parçamı yemektedir dedi. Bunun üzerine Allah-u Teala Hazretleri ona iki nefes almaya izin verdi. Bir nefes kışta, bir nefes de yazda. Yazdaki nefesi sizin rastladığınız en şiddetli sıcaktır. Kıştaki nefesi de sizin rastladığınız en şiddetli soğuk olan zemherirdir buyurmuştur. Ravi Ebu Hureyre radıyallahu anh. yetmiş sekizinci hadisimiz Müslüman bir kişi, Enes bin Malik'ten rivayet ediyor. Müslüman bir kişi bir ağaç diker veya ekin eker de ondan insan, hayvan veya kuş yerse bu yenen şey kıyamete kadar o kimseye sadaka olacaktır. yetmiş dokuzuncu hadisimiz Ubey, Ubey İbn Ka'b radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim bir cenaze üzerine namaz kılarsa ona bir kıratlık sevap vardır. Kim de defnedilinceye kadar cenaze iştirak ederse ona iki kırat sevabı vardır. Muhammed'in nefsi elinden olan Zat-ı Zülcelal'e yemin olsun ki kırat şu gördüğünüz Uhud dağından daha büyüktür. sekseninci hadisimiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Nikah benim sünnetimdir. Kim benim sünnetime uygun davranmazsa benden değildir. Evlenin çünkü ben kıyamet günü diğer ümmetlere karşı sizin çokluğunuzla iftihar edeceğim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.